Akımı olamıyor bir türlü. Yani Türkiye şüpheli para hareketlerinin çok fazla olduğu bir ülke olarak gri listeye alındı. Ve OECD nezdinde de Türkiye'nin çok ciddi diplomatik çabaları var ki bu gri listeden çıksın. Hazır mısınız? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Vilnius'taki NATO zirvesinden hemen sonra Körfez ülkelerinden telefon alıyor. Körfez ülkelerinin liderleri nasıl geçti diye soruyorlar. Niye bunu soruyorlar? Çünkü Körfez ülkeleri artık Avrupa Birliği'ne yatırım yapma alternatifinden başka bir alternatifine doğru gitmek istiyorlar. En iyi örnek burada Türkiye. Çünkü potansiyeller barındırıyor. Herkes bu potansiyelin farkında. Fakat Türkiye'nin diplomatik duruşu ve siyasi duruşu aynı zamanda gri listede oluşu bugüne kadar onu engelledi. Yani memlekete para girecek, giremiyor. Memlekete para girmediği için ne oluyor? O zaman işte Merkez Bankası bugün ne yapacak? Efendim ÖTV bilmem ne ne olacak falan gibi işlerle kendi yağında kavrulmaya çalışıyordu. KKM falan.
Gibi.
Hadi serbest bırakalım bilmem ne. Şimdi dolayısıyla bir anda dış siyasetle iç siyaset tamamen Türkiye'nin şu an ekonomik zorlukları, politika faizi, dövizin seviyesi ve bütçenin durumu ile cari açığa doğru kilitlendi. İyi mi? İlk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Merkez Bankası'nın faizi Türkiye'nin diplomasisini etki eder hale geldi.
Evet.
O yüzden Perşembe günü alınacak karar inanılmaz derecede önemli ama tersten saracağım. Çok yüksek faizi istemiyor kimse. Diplomatik olarak.
Hocam biraz